Arkadaşlar merhabalar. Biliyorsunuz Şanlıurfa'dan İstanbul'a geldim. İmkansız Hayal adını verdiğim projem için ve de Acun Bey'den yardım istemek için. Ama geldim Acun Medya şirketinin önüne, bu Beşiktaş'taki. Acun abi burada göremedim. Duyduğum kadarıyla zaten Hakan Hatipoğlu'yla görüştüm. Orada bilmiyorum, Allah karşıma çıkardı bir şekilde. Cumartesi günü hareket edeceklerini söylediler. Acun abi yurt dışında mı, şey, Türkiye'de mi onu da bilmiyorum. Ama galiba kolay kolay ulaşamayacağım. Çektiğim bütün zorluklara rağmen buraya kadar geldim. Ve de sesim halen ona iletilmiyorsa gerçekten büyük bir hüsran. Eğer ki Acun Bey beni buradan izliyorsa, Acun Ilıcalı, kendisine seslenmek istiyorum. Lütfen İmkansız Hayal adını verdiğim projem için bana yardım edin. Yardım elinizi uzatın. Ben büyük zorluklar atlatarak İstanbul'a geldim ama sizi göremedim. Bilmiyorum, bana başka yer söylüyorlar. Şimdi Beşiktaş'tayım ama başka yer söylüyorlar. Orayı da nasıl çıkartacağım bilmiyorum. Gidebilirim ama gittiğim zaman da geç olabilir. Sizi orada göremezsem bilmiyorum. Bana yardım etmeyecek misiniz Acun Bey? Lütfen. Rica ediyorum. Sesime ses olun ya arkadaşlar. Sesimi iletin herkese. Paylaşım yapın lütfen. Acun Bey beni görsün artık. Sizden rica ediyorum bu mübarek cuma gününde.